Herkese merhaba arkadaşlar. Ben iki bin yirmi liderlerinden Tutku. Sizlerle beraber fiş dosyasını inceleyeceğiz. Dosyamıza bakalım öncelikle. Dosyamızda bir göldeki balık popülasyonundan bahsediyor. January ve July'daki ne kadar balığımızın olduğunu popülasyonuna görebiliyoruz. Ve burada da totalde gölde oluşabilecek maksimum balık popülasyonu verilmiş yüz bin olarak. Bizden burada cevaplamamız gereken dört tane soru isteniyor. Aynı zamanda yukarıdaki grafiğe baktığımızda bu grafik bize bu aşağıdaki yerler bize yılları, Y ekseni ise bize kapasiteyi veriyor, balık miktarını veriyor. Ve bu grafik buradaki tabloya bağlı bir şekilde canlı olarak hareket ediyor. Yani bizim October'da yapacağımız fishing'e göre bu grafik hareketlenecek arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzu cevaplayalım. Bizden istenen ilk şey her yıl dört yüz doksan beş balık avlanırsa, yani böyle bir stratejiyle ilerlenirse toplamda ne kadar balık avlanır diyor. dört yüz doksan beş yazıyorum. Hücrenin ortasına gel, geliyorum. Bir kere tıklıyorum. En ucuna gelip sağda koyu renk artıyı görüp çift tıklıyorum. Ve her yıl dört yüz doksan beş balık seç-, balık avlamış oluyorum. Toplamda on dört bin sekiz yüz elli oluyor. İkinci soruma geçmeden önce hemen burayı sıfırlıyorum. İkinci sorum diyor ki beş yıl bekle ve altıncı yılda bin düşür. Peki beş yıl bekledim. altıncı yıla gelip bin düşürdüm. bin avlama yaptım yani. Baştan sona kopyalıyorum C T R L C ile C T R L V ile yapıştırıyorum. Bu şekilde her altı yılda bir bin balık avlamış oluyorum. Totalde ise sadece beş bin balık avlamış durumdayım. Üçüncü önerime geliyorum. otuz yıl boyunca bekle ve tüm balıkları avla. Tekrardan hepsini sıfırlıyorum. Ve geldiğimde otuz yıl sonundaki balık kapasitem yüz bin. Benden yüz bin balık avlanmam isteniyor. Yani otuz yıl sonunda gördüğünüz gibi yüz bin balık avlamış oluyorum. Fakat bizden istenen en önemli kısımsa şu. Maksimum av sonucunda toplamda ne kadar balık elde edersin? Yani benim maksimum av sonucum için kendimin bir strateji üretmesi isteniyor.
Peki ben bunu nasıl üreteceğim? Öncelikle arkadaşlar biraz grafiğe yönelmeyi düşünüyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü benim dikkat etmem gereken nokta şu. İvme. Benim balık popülasyonumdaki artışın bağlı olduğu bir ivme var. Bu ivmenin de sürekli artması mümkün değil. İvme bir süre sonra azalmaya başlar. Yani ivme aslında balık popülasyonu sürekli artıyor fakat artış oranında bir azalma oluyor. Benim bu azalma olmadan önce ivmenin maksimumu bulduğu, pik yaptığı noktayı bulmam gerek. O da şuralarda bir nokta büyük olasılıkla. Fakat bunu nereden görebilirim? Hemen bunun için bir formül üretiyorum. Yani yapmam gereken şey şu aslında. İki ay arasında en çok ne zaman, hangi miktarda balık olmuş oluyor? Benim maksimum artışı bulmam gerek. Yani ivmemin pik yaptığı noktayı bulmam gerek. Buraya eşittir diyorum arkadaşlar. Bu ay popülasyonundan bu ayın popülasyonunu çıkarıyorum. Örneğin ilk yılda dört yüz doksan beş balık olmuş. Geri kalanlar için sağ klik yapıyorum iki kere. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar en çok on ikinci yılda on iki bin dört yüz elli balık olmuş. Ben şöyle bir öneride bulunabilir miyim peki? on iki yıl bekle. İvmenin maksimum olması gereken noktaya gel. Bu noktaya geldikten sonra senin ivmen düşse bile her yıl ivmenin maksimum yaptığı nokta kadar balık avla ve bu şekilde sürdür. Hemen deniyoruz arkadaşlar. on iki bin dört yüz elli balık avlandığını düşünelim. Bakalım ne olacak? iki yüz otuz altı bin beş yüz elli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maksimum balık avını bu şekilde elde ettik. Bunun temelinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Bizim yaptığımız şey az önce sahip olduğumuz bu grafikteki ivmenin pik yaptığı, artışın en çok olduğu noktayı tespit edip bu şekilde bir sabit grafik elde etmek devamında ise. Bu şekilde aslında bizim günümüzün de sorunu olan sürdürülebilirliği sağlamış oluyoruz. Balık miktarım asla belli bir seviyenin altına düşmüyor. Aynı zamanda av miktarım artıyor. Yani yaptığım işi sürdürülebilir kılmış oluyorum. Galiba bu da günümüz için en değerli noktalardan biri. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.